Ionel asla şöyle oturmayı beceremiyor. Birazcık da şöyle bacaklarıma falan süreyim.
Ne yapıyorsun canım ya?
<laughs> Hidratasyon. Nasıl gidiyor tıraş?
Günaydın guapa. Despierta.
Günaydın. Pero es que no me has dejado dormir, eh?
Normal, ¿cómo voy a dejarte dormir? Vamos.
Ya me despertado.
No puedo dejarte dormir si duermes un montón y hace rato que es de día y tú sigues durmiendo.
Şimdi uyanabilmek için önce ilk yapmamız gereken şey şunları çıkarmak. Çünkü böyle bıraksanız ben saatlerce uyurum arkadaşlar. Günaydın tekrardan. Şunu da çıkarayım kafamdan. Bizim rutinimiz bu şekilde başlıyor. Önce bunları çıkarıyoruz. Ionel beni uyandırmaya çalışıyor. Bazen böyle geç kaldığım oluyor. Bir su bardağı alayım ben. Şuradan. Agua donde está amor?
¿Agua?
Hı.
Oh, está debajo.
Su yalnız gece kaldığı için bayağı soğumuş.
Head underwater, I'm falling back into you. I thought we'd be smarter. I got nothing left to lose. You said you fall with me, no matter how far it goes, down deep and under. We're stuck in this pattern, but I need you close. All I ever wanted was for you to prove me wrong.
Ionel sandalyeyi, masayı, her şeyi çıkarmış. Hatta kamerayı üstüne koyacağımız tripodu bile çıkarmış. Şu anda beni bekliyor.
Kahvaltı bebeğim.
Tamam, geliyor kahvaltı. Hafif bir makyaj yapmak istiyorum. Normalde kullandığım B B krem ve bir de şuradan makyaj malzememi çıkaracağım. Bu kamera arkadaşlar beni beş kilo fazla gösteriyor, onu söyleyeyim ama sorun yok. <laughs> Günlük makyajlarımda içerisinde S P F olan kremleri tercih ediyorum. Bu şekilde B B kremle birlikte artı bir güneş kremi uygulamam gerekmiyor. Bu arada bunun içerisinde yüksek miktarda S P F var, kırk ikiymiş. O yüzden bayağı işimi görüyor yazın özellikle. Dudağıma birazcık <laughs> ruj sürecektim. Yalnız bakar mısınız? Nasıl çıktı? Türkiye'ye gelir gelmez ilk alacağım ruj budur. Tek sorun bu ruju İspanya'da bulamamam. Ionel için soya sütü çıkardım çünkü o mısır gevreği istiyormuş. Ben aslında normalde klasik bir kahvaltı yapardım ama Ionel sütlü bir şey istiyorum dedi. Daha hafif bir şey. O yüzden ona mısır gevreği hazırlayacağım şimdi. Ben her zaman soya sütü kullanıyorum. Normal süt çok nadir. Şu ikisini karıştıracağım. Aslında bu çok daha sağlıklı. Mesela bunun fiyatı Alpen markasının bu e, mısır gevreğinin fiyatı dört euro arkadaşlar. Şunun fiyatı bir buçuk euro. <laughs> Aradaki farka göre zaten kalitesini anlayabilirsiniz. Her neyse, bir mısır gevreğinin bile burada kalite analizini yapmış olduk. Fındık ekliyorum şu şekilde. Bir de chia var. Bu kadar.
Que aproveche.
Teşekkür ederim canım.
Ionel'in şöyle bir huyu var. Masaya koyuyor mesela bunu. Yarım saat bekletiyor daha yumuşasın diye. Ben hiç sevmiyorum. Aşırı yumuşadığımı yiyemiyorum. <laughs> Temmuz ayında üşüyen tek insanım herhalde. Bu arada biz bir dağın tepesindeyiz aslında.
Oh baby, afiyet olsun.
Gracias. <laughs> Normalde İspanya'da karavanla tek başınıza park edebileceğiniz yer bulmak zor. Çünkü her yer insan kaynıyor. Özellikle Temmuz ayında çoğu insan karavanını alıp çıkıyor. O yüzden burada böyle sakince yemek yemek gerçekten çok güzel bir duygu. En son bir plaja gittik. Ionel hala üçüncü kez soyulmaya devam ediyor. Güneş kremi sürmedi. Bütün gün güneşin altında durdu ve döndüğümüzde arabaya hatta başı falan dönmeye başladı. Çok kötü çarpılmıştı. <laughs> Aşkım ya.
No hagáis como yo. Poneros crema porque si os vais a quemar, eso es un sufrimiento grande.
Güneş kremi kullanmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yatak toplama görevini her zamanki gibi Ionel'e devrettim. Sen hiç yatak toplamıyor musun diye sorabilirsiniz. Kesinlikle toplamıyorum. <laughs> Çünkü üşeniyorum arkadaşlar. Her gün bu yatağı böyle yapmamız gerekiyor. Ionel bana sen de çalış biraz dedi. O yüzden yatağın geri kalanı ben yapacağım. Bunu da buraya çıkarıyoruz ve gördüğünüz gibi masamız ortaya çıkıyor. Está bien así? Benden bu kadar. Yeterli mi? <laughs> Artık dişlerimizi fırçalasak iyi olacak. Evlilik hayatında hem erkek hem kadın tabii ki kendine bakmak zorunda. Biz de gördüğünüz gibi normal hayatımızı yaşar gibi yaşıyoruz karavanda. Yani ben makyajımı yapıyorum, e, Ionel sakal tıraşı oluyor.
Me afeito con esta máquina porque mi piel es más sensible y utilizar la cuchilla me suele irritar bastante.
Nasıl gidiyor tıraş? Şöyle bir gösterir misin kameraya? <laughs> Aslında birazcık sakal bıraksan aşağıda daha güzel olur. Ionel'i sakal yaşlı göstermiyor mu? Kesinlikle bu şekilde istiyorum Ionel. Her zaman lütfen sakalsız. Çok tatlı oldu. Bugün gene hızlı tıraş oldu kamera karşısında diye. Normalde yarım saat. Ionel'in bakım rutini gördüğünüz gibi çok basit. Tıraş oldu, kremini sürdü, bitti. Keşke benimkisi de bu kadar kolay olsaydı. Ben de birazcık hazır fırsat bulmuşken şöyle kollarımı nemlendireyim.
Kimse geçmiyor. Güzel. Kimse bizi <laughs> görmedi. Dışarıda bunlar ne yapıyor diye. Birazcık da şöyle bacaklarıma falan süreyim.
Ne yapıyorsun canım ya?
<laughs> Hidratasyon.
Hidratación. Pero esto no es crema solar, baby.
<laughs> Da igual. Ne yapayım? Nemlendiriyorum kendimi hazır fırsat bulmuşken.
Yani canım.
Biz güzelce kremlendik. Size bakım rutinimizi de göstermiş olduk. Karavanda yaşamak bakımsız olmak anlamına gelmiyor. Hippie olmak değil yani her zaman. Kendi kişisel bakımımıza dikkat ediyoruz. Çok fazla sinek var. Ben gidiyorum.
Es como los chinos. Así.
<laughs> Ionel asla şöyle oturmayı beceremiyor. Bu arada kamera, evet. Kamera çekiyor. Okey. Başlayalım mı? Hadi birazcık sohbet edelim. Evli çiftler karavanda sürekli olarak hem birlikte çalışsalar hem birlikte yaşasalar sıkıntı olur mu? Biliyorum bunu çok kişi merak ediyor çünkü her zaman karşılaşılan bir durum değil açıkçası. Karavanda yaşamak tabii ki evde yaşamak kadar kolay bir şey değil. Ama çift olarak zor oluyor mu? İşte yirmi dört saat boyunca sürekli birlikte yaşamak zor mu diye soracak olursanız ben kendi adıma cevabım hayır olurdu. Bu hayatı yaşayabilmek için biz bir mücadele verdik ve şu an geldiğimiz noktadan gerçekten memnunuz. Karavanda sürekli olarak birlikte yaşamak bizi sıkmıyor. Kendi adıma aslında konuşmam gerekirse beni sıkmıyor. Ionel'e de soralım isterseniz. A ti te aburre mucho vivir así conmigo todo el rato en, en la caravana veinticuatro horas conmigo?
No, para nada, al contrario. Es un encanto vivir contigo.
Emin misin? <laughs> Pero todo el rato.
Sí, de verdad. Sí, todo el rato.
A veces piensas que necesitas tu espacio?
No. O quizás eso sea raro por otras personas.
Biz evet garibiz. Biz tuhaf bir çiftiz.
Que esto es según cómo lo mires también.
Yani evet, kesinlikle herkese göre değişebilecek bir şey sonuçta. Her çift için işe yarar mı bilmiyorum ama bizim herhangi bir sıkıntımız olmuyor. O zaman yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Siz birlikte olduğunuz insanla ileride hayatınızı paylaşacağınız ya da şu anda evli olduğunuz ya da birlikte olduğunuz kişilerle altı metrekarelik bir karavanı yirmi dört saat boyunca o kişiyle paylaşabilir miydiniz? Bunların hepsini lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtin, olur mu? Vamos a hacer un poco de deporte.
Vale, hacemos deporte de...
Hadi birazcık evet spor rutinimize geri dönelim. Şimdi birazcık egzersiz yapacağız biz. Birazdan görüşürüz.
Biz karavanda yaşıyoruz. Peki geçimimizi nasıl sağlıyoruz diye düşünebilirsiniz. Karavanda yaşarken tabii ki internet üzerinden iş yapıyoruz. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerinden çalışma imkanımız var. Ben video editlerini yapıyorum genelde. O yüzden şimdi bilgisayarımı açtım. Çünkü sizler için önümüzdeki hafta çıkacak olan videoyu editlemem gerekiyor. Bu arada bizi Instagram'dan takip etmek isterseniz şuraya bir yere Instagram'ı bırakayım. About My Journey şeklinde gene YouTube kanalımızda aynı ismi taşıyor. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Çok aktif olacağımız günler gelecektir inşallah. O yüzden oradan da takip ederseniz çok seviniriz.
De matrimonio, lo que creo yo, que si ambas personas eh, les gusta, que es algo espectacular, es muy bonito.
Bir de şöyle bir durum var. Biz sekiz senedir evliyiz. Herkes için uygun olmayabilir. Monica Bellucci'nin şöyle bir sözü vardı kocasıyla ilgili kendisine sorulduğunda. Kocamı her zaman görmüyorum, o yüzden evliliğimiz uzun ömürlü demişti. O zaman biz artık veda edelim.
Yo digo la mitad y tú la otra mitad.
Ionel'in ne?
¿O cómo hacemos?
Yarısını ben söyleyeyim, yarısını sen söyle.
Para que sea así más colorado. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Gelecek videolarda y tú empiezas.
<laughs> Dur dur.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. O antes, o como quieras.
Tamam, evet. Evet. Değişik bir şey yapacakmışız bugün. Efekt verelim. Hadi bakalım nasıl olacak o?
¿Eh?
Como as?
Empiezo yo y tú sigues después.
Sí, sí. Vale, vale, hazlo, a ver.
Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Arıyor.
Claro.
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yani yarıda mı söylemem gerekiyordu? Olmadı bu. Neyse. Fark etmez.
Çok güzel yani.
Hoşça kalın arkadaşlar.